Marketten ya da buzdolabından herhangi bir malzeme alamayacaksınız.
냄비에 물 넣어.
Söyledik. Söyledik.
Şefim nasıl konuşuyor? Böyle konuşuluyor mu?
Hiç bu kadar rahat. Bir kere o elini cebinden çıkar.
그게 뭐예요?
파 얇게 이렇게 착착착 썰어놓고 나쁘지 않은데 생각보다?
파슬리처럼.
그냥 살짝 집에서 아니 내가 먹어보라 했잖아.
Tadım kaşığı. Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, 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 eyvah.
생각보다 테크닉 좀 필요해. 이게 맛있게 하려 그러면.
Yarım yiyeyim ben bunları. Hemen.
Evet.
맛은 생각했던 것보단 맛있었어요.
한 주먹 씻어야 돼. 꼭지 다 따버리고.
Allah'tan adaletli bir adamsın. Bunu atarım. Atarım.
생일인데 뭐하냐고 저한테 이렇게 왔었어요.
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7 bin lira.
Kadının biri her gün kocasının mezarına gidip dua ediyormuş ve ettikten sonra da kıçını açıp gösteriyormuş. İmam bir gün bu kadını görmüş, dayanamayıp sormuş. Neden duanız bittikten sonra kıçınızı gösteriyorsunuz? Kadın cevap vermiş. Rahmetli sendeki bu göt ölüyü diriltir derdi. Bendeki de bir umut işte demiş.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek hop tek oynayalım. Bir ayağına bir bu.